Görüyor musun? Hiç el kullanmıyorum bak.
Biliyorum ama beni bunlarla etkileyemezsin, onu söyleyeyim sana. Yani vücutsal özelliklerin hiç önemli değil.
Gördün mü?
Zaten öyle bir şey olsa burada olmam mümkün değil.
Biraz, biraz diri olduğumu söyler arkadaşlar.
Çok dirisin ama bir şeye dikkat etmen gerekiyor. Bütün bu izlenimlerinle sanki ün için bunu yapıyormuşsun gibi. Gerçekten evlenmeye hazır mısın?
Canım sağ ol.
Rica ederim.
Canım sağ ol. Bir şey diyeceğim. Aa, şimdi ne bekliyorsun yani? Bir, e, seninle birlikte olabilecek bir kadından ne bekliyorsun mesela?
Ya benim beklentilerim şu anda çok önemli değil. Senin neyi beklediğin çok önemli.
Çıkarsan sıcak gelmiyor mu?
Yok, çok sıcak değil.
Ha, sıcak değil misin?
Vallahi çok iyiyim. Sıcak.
Hı. Ben erkeğimin geyşası olurum.
İyi de ben bir geyşanın erkeği olabilir miyim onu bilmiyorum henüz. Yani buna karar vermeye çalışıyorum.
Bence olabilirsin çünkü biraz e, sen bence dış yapısal olarak biraz Serengeti kaplanı gibisin.
Ne gibi anam? Şey pardon.
Seren, Serengeti kaplanı.
<laughs> Ee, olabilirim ama ben hala şunu anlayamıyorum.
Sen titrek ve ürkek ama kekremsi ve atılgan.
Gerektiğinde kekremsi olurum, gerektiğinde atılgan olurum ama konu şuraya gelmedi bence. Gerçekten diğer adayları da görebilir miyim? Var ya, bak seçeceğiz.
Beni seç, beni seç. Beni seç, beni seç.
Zaten pazarlama bir seçim bilimi. Ya, evet. Vallahi haklısın.
Kadın erkek fark etmez, beni seç.
Fidai tatlı, Ankaralı fidai da.
Bak bu tür şeylerle beni etkileyemezsin, onu söyleyeyim.
On beş altın verdim bir ayda. Gitti de gelmedi ne fayda.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Ayşegül, Ayşe, Ayşe, Dağı falan.
Daha beni seç, beni seç.
Söylüyorum.
Kadın erkek fark etmez, beni seç.
Seni seçeceğim. Sen bana pazarlamanın dört P'sini söyle.
Pa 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 pa.
Eh, P, P, doğru dört P.
Pa pa.
Şimdi bir kadında neler aradığımı söyleyeyim mi sana? Bir kere böyle çok oynak olmayacak.
Hiç oynamam. Gerekirse hiç oynamam.
Evet, gerekir. Sorunum bu ama hep benim istediklerim olmaya çalışıyorsun.
Erkeğimin geyşası olurum.
Erkeğin geyşası olabilirsin. Bu geyşa ne yapıyor? Ben hakikaten bilmiyorum.
Ne bekliyorsun?
Geyşadan mı?
Beklentin ne?
Beni doyursun. Sen bütünleşik pazarlama iletişimi biliyor musun?
Bütünleşik pazarlama.
Her şeyi biliyorsun. Sinirlenmeden konuş. Bak dediğin her şeyi tane tane anlıyorum. Harf harf her şeyi anlıyorum.
Beni seç, beni seç.
Evet, söyle. Üç tane yemek adı söyle. İyi, iyi, iyi yapabiliyor musun bunları?
İmam bayıldı.
Tamam. Vezir parmağı.
Vezir parmağı şaraplı ördek.
Hiç fena değil.
Üçüncüsünde ustayım.
İlk şart şu. Bana satılabilir bir neden vermen. Bir vaadin olması lazım.
He.
Bak pazarlamayı öğrensen o bir neden değil.
He, ah. Ya, sonra sen olabilir neden? Ha.
Onunla seni seçemem ben. Onunla seni seçemem.
Ya.
Bak stratejik olarak sinirlenmeyeceksin ama. Sinirlenmeyeceksin.
Ben de ne görüyorsun mesela?
Bakmamaya çalışıyorum. Yani ne olur bak, alt, alttan da ayaklarım falan değiyor. Bu tür yollara başvurma.
Orada kilotlu çorabım var.
Beni... Ah.
Kadın erkek fark etmez. Beni seç, beni seç.
Konuş, kadın erkek fark ediyor işte. Bunu anlamaya başladın.
Hmm.
Şimdi sen kendi erkekliğindeki kadınsı yönleri pazarlama biriminin sana verdiği değerlerle ortaya çıkarmalısın.
Hmm.
Ama böyle kıvıra kıvıra mı değil.
Hmm.
Tamam? Çek elini.
Ee. Hmm.
Temas istemiyorum.
Peki mesela ben sana birazcık geyşe gibi yaklaşsam bundan üç ay sonra rahatsız olmazsın değil mi?
Sen geyşeye takmışsın bir kere, bundan vazgeç.
Çok inceledim, çok araştırdım.
Bundan gerçek, gerçekten vazgeç. Sen erkeği yanlış tanıyorsun.
Neden?
Evet, sürekli öne çıkardığın şeyler cinsellik, göğüsler, ne bileyim geyşalık, pazarlama dediğin şey.
Estağfurullah.
Şimdi sende satılacak yön var.
Hmm.
Bunu söyleyeyim sana.
Ee.
Bir yerini sat... Çek elini, çek elini. Temas olmasın. Tamam, özür diliyorum. Özür diliyorum. Bak, özür diliyorum. Özür diliyorum, anlaşalım.
Hmm.
Özür diliyorum.
Ha, tamam tamam.
Tamam.
Ha.
Şimdi öyle de mesela şimdi bir analiz etsen var ya, erkek böyle el sıkıştan hoşlanmaz.
Tamam. Ha. He.
Evet. Ucunda.
He.
Evet.
He.
Nasıl?
He.
Bak, bak.
Hmm. He.
Sen erkek aradığına eminsin değil mi?
Ha,
Tamam.
Bendeki en beğenmediğin özelliği dobra şekilde söyler misin?
En beğenmediğim özellik fidai <laughs> da canım fidai de demin de. Bir de değme Allah aşkına ya.
İstemsizce oluyor, kaşıntım var.
Seni seçerim. Seçerim. Erkek olman hiç önemli değil. Ama ne yapacağın... Böyle bak, bunlar doğru hareketler değil. İşte sen de anlıyorsun. Bak şu hareketinden sonra seçemem artık. Hatalı davranıyorsun, dinlemiyorsun, dinlemiyorsun, dinlemiyorsun lan.
Vücudumda kıllanma oluyor benim Ali.
Bak Ayşegül.
Tamam mı?
Ya bu eziyeti daha ne kadar çekeceğim onu bilmiyorum ama. Yani şurada bana gel.
Ya karşındakini böyle fiziksel özelliklerine göre e, aşağılaman ne kadar yanlış, haberin var mı?
Hiç önemli değil. Eğer fiziksel özelliklerine kadar aşağılasam burada olmam zaten.
Ne kadar yanlış?
Sen kesinlikle sende iş var, söyleyeyim.
Zekiyim ben, zeki zeki.
Sen, sen çok zekisin ve bu zekinle avlayamayacağın erkek yok.
Zekiyim ben, zeki zeki. Beni seç, beni seç.
Evet, tamam.
Beni seç, beni seç.
Bak ne kadar param var?
Kadın erkek fark etmez, beni seç.
Param var, sana danışman bulacağım.
Ya, değil.
Evet, imaj danışmanı bulacağım.
Ee, imaj, imaj danışanı.
İmaj danışmanı. Duydun mu sen?
İnaj, inaj danışanı.
İmaj danışmanı bulacağım.
İnaj danışanı.
Nasıl bulacağım?
İyi.
İyi bulacağım.
Ee.
Bu nasıl bir anne babadır ki kızını böyle bir yarışmada eş bulmaya motive ediyor ya da güdü ediyor. Sen, sen bilirsin motivation İngilizce biliyorsun.
Bak ne yapıyorum, gel.
Nedir? Böyle hiçbir şey yapamazsın.
Come here.
Bak beni bu tür şeyler, bunlar çağır, ben çok deneyimliyim bu konularda.
Come here. Come here.
Böyle şeyler yapamazsın. Bana bir neden söyle, bir tek neden söyle ki seninle birlikte olayım.
Hı. Kadın erkek fark etmez.
İşte o fark ediyor. Ha ben de yaptım, ne oldu?
Kadın erkek fark etmez. Beni seç.
Bak kaba kuvvetle bir şey yapamazsın.
Beni seç, beni seç, beni seç. Ee, ee.
Ee, kaba kuvvetle bir şey.